Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Size şu anda işe gidiyorum ve yayın yapmak istedim. Evet. Şöyle beraber gidelim isterseniz. Hmm. Burası şu anda Edremit Cennet Ayağı diye geçen bölgemiz. Yürüyüş yolumuz. Belediyemiz buraya yürüyüş yolu yaptı. Ve yürüyoruz akşamları, gündüzleri, sabahları. Çok güzel oluyor yani. Ben şu anda işe doğru gidiyorum. Ev işim var bugün konutlarda ve konutlara doğru gideceğim. Ee, şöyle yani.
Y K S I. Çünkü yani bir de işim daha kaldı.
Evet. Güzel yeşillikler içinde yürüyoruz şu anda yürüyüş yolunda. Evet arkadaşlar. Bak ne güzel insanlar yürüyor. Yürüyorlar. Şimdi ben buradan karşıya doğru geçeceğim. Şu caminin olduğu taraflara doğru. İşte Edremit böyle. Geçenki tanıtımda biraz e, geç vakit olduğu için dükkanlar kapanmıştı. Vaktimiz yoktu. Ve fazla gezdiremedim size. Şu anda onun devamı olarak düşünebilirsiniz. Edremit o kadar da yani ufak bir yer değil. Büyük de değil, ufak da değil. Yani bilmiyorum hangi şehirlerde yaşıyorsunuz, ona göre yani kıyaslayabilirsiniz tabii ki. Tabii ki bir Ankara değil. Bir İstanbul, İzmir değil. Ama tabii ki kendi açısından da büyük.
Buranın dağları, bak dağlarımızı görüyor musunuz? Kaz Dağları burası. Çok güzel. Bir tarafımızda denizimiz var, bir tarafımızda Kaz Dağımız var. Ee, bir dahaki programlarda size inşallah deniz tarafından da yayın yapacağım. Ama denizimizi gerçekten kirletti yani. Atık su dedikleri. Atık suyu denize verdiler. Lütfen bunu da engelleyin olsa. Denizler pislendi. Bu sene yani doğru düzgün denize giremedik. Lütfen duyarlı olsak. Ay kuşumuzu gördünüz mü? Çok güzel. Bak, bak ağzında da dal getiriyor. Kendisine yuva yapmak için bak. Yani böyle bir şey yapmış. Şimdi karşıya geçeceğim. Dikkatli bir şekilde geçin. Yürüyüş. Şöyle bir geçeriz. Koşalım birazcık. Işıklar kırmızı yanarken. Evet. Ve geçtik. Aynen. Beraber geçtik caddeyi. Şöyle trafik. Hmm, dün bak bayağı zorlanmıştım. Çok da kolaymış. Yani şöyle böyle gideceğiz işte. Buralık, buralar hep zeytin ağacıydı. Çok güzel. İncir ağacıydı. Bak bir tane de incir ağacı mesela kalmış. Burası çok güzel incir ve zeytinlikti.
Bak incirler, incir ağacı kalmış mesela. Bunun gibi düşünseniz bütün her yer, evlerin olduğu yer zeytin ve incirdi. Maalesef her yerde olduğu gibi burada da yani oldu. Binalar. Maalesef. Bak hurma ağacı. Ya ya. Maalesef. Böyle işte arkadaşlar. Bak dedemiz bize bakıyor. Selam dede. Selam. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Yayın yapıyorum.
Sağ ol, tamam.
Dedemiz de yürüyüşe çıkmış. Sağ olsun. Eski insanlar başka bak. Ne diyor? Sağ ol diyor. Ne kadar güzel. O gün bir tane gümüşçünün önünden geçerken mesela niye çektin diyor ya. Sanki. Ama orayı söylemesem iyi olmuş. Yani sadece geçiyordum, çekim yapmıyordum yani. İnsanlar değişik, değişkenlik. Bir lokumcuya gittik mesela, lokumcu abi diyor ki Allah bin kere diyor razı olsun diyor. Çek kardeşim çek çek diyor. Yani insanlar değişiyor. Bilmiyorum. Belki doğrulardır. Şu anda tabii ki Minik Dahiller Anaokulu Balıkesir Edremit diyor. Yazıyı okuyabiliyor musunuz? Minicikler bak koşuşturuyor. Ay anaokuluna gidiyorlar ay. Yesinler. Ya ya. Merhaba. Yani buradan böyle dün gitmiştim. Ama karşıya geçeceğim. Tabii. Şuradan şöyle geçmem lazım, evet. Oradan da gidiliyor herhalde ama ben bildiğim yoldan gideyim. Yani. Çıkrıkçı diyor bak. Edremit'te Çıkrıkçı diye bir yer var. Burayı tanıtıyor. Çıkrıkçı'ya dört kilometre diyor. Ve buralar daha önce toz, toprak, felaketti. Şu anda sosyete siteler yapıldı yani. Evet.
Ben daha önce burayı bilmiyordum düne kadar. Dün mü geldim öğrendim ve bugün de devamlı işin gidiyorum. Ev işine gittiğim için arkadaşlar ev işine gidiyorum ya. Dün yaptım bir evi. Bugün de devamını mutfak dolaplarını indireceğim. Yani o içini temizleyeceğim. Yüzeysel evi iyice tozlanmıştı. Toz toprak bu mahalle olduğu için felaket tozlanmıştı ev. Resmen kumu almış sepmişlerdi camlara mamlara evin içine. Aman ya Rabbim. Ama Allah'ın izniyle kurtardım. Çok da güzel oldu. Bugün de devamına gidiyorum. İnşallah iyi olacak. Yani böyle. Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu, Burhaniye, Ören, Ayvalık'a kadar temizliğe giden bir bayanım yani. Allah'a çok şükür. Allah ben temizliği severek yaptığım için hiç gocunmuyorum yani. O kadar seviyorum ki ellerimde yani başka meslek olduğu için oldu. Yani var ama tam e, ev işine bayılıyorum, bilmiyorum. Ev temizliği tam benim hastalığım yani. Kendimi Kadir Ezilmiş'e benzetiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Kadir Ezilmiş nasıl yapıyor? Gidiyor temizliyor, şey yapıyor. Yani kendine hastalık yapmış onu, ben de aynen. Bakın burası da Şelale Park evleri. Ya ya. Okuyarak gidiyoruz bakalım. Burası da parkıymış. Özel parklı siteye ait. Evet. Evet arkadaşlar. Dün bana bayağı uzak gelmişti. Çocuklara sordum. Nereden geçiş noktası olduğunu. Yani köprüden mi? Yaya geçitinden mi? Çocuklar nereden bilsin işte. Bana dediler köprüden. Köprüyü tırmandım. Asansörü de yok. Bir daha yürüdüm, indim. Bir daha yürüdüm, o gittiğim yolu bir daha geldim. Aman yarabbi. Ama bak bu sefer kestirme yolu. Dün öğrendim ya. Bugün de biraz daha kestirme oldu. Oysa ki yani benim evime on beş dakika, e, tabii oyalandım da on beş dakika, on dakika mesafede olan bir yermiş. Ben minibüse bindim dün giderken, minibüs o kadar dolaştırdı ki. Aman dedim, yürüyeyim daha iyi. Evet. Bak çıkrıkçı bu taraftan doğru gidiyormuş. Bak burada Migros'umuz var. Yakamon sitesinin yanında. Bak minibüsler böyle. Fırın var. Migros'u var. Bak Kayralı fırın varmış burada da. Kayralı fırın güzel. Kaliteli, kokusu daha dışarı geliyor arkadaşlar. O kadar güzel ki. Nefis börek çörek kokuyor şu anda. Evet. Ya. Şu anda ne yaptık? Geliyoruz. Yani Prestij Park konutları var ya, oraya gireceğim. Yani biraz daha yürüyeceğim. Beyzade neymiş? Pide kebap salonuymuş. yüz biri varmış. Bayağı gelişmiş buralar çünkü daha önce zeytinlikti. Aman yarabbi, alabildiğince zeytin düşünebiliyor musun? Ne kadar güzeldi, ne kadar güzeldi. Yani şöyle bir gözlerinizi kapatın ve zeytin olduğunu her tarafını düşünebiliyor musunuz? İncir, zeytin, aman yarabbi, aman yarabbi. Felakete uğramış Türkiye. Ve uğruyor. Allah'ım kolaylık versin ya Rabbim. Bilmiyorum. Gidişatımızı ben hiç hayırlı görmüyorum arkadaşlarım. Hiç hayırlı görmüyorum. Yani böyle işte.